Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber bilgisayarımızın özelliklerine nereden bakacağız, bunlardan bahsedelim. Öncelikle en basit yöntem, herkesin bilgisayarında bu bilgisayar vardır. Eğer ki yoksa şuradan çıkarabiliriz. Ekran çözünürlüğü, yani pardon, kişileştir, masaüstü simgesini değiştir diyebilirsiniz. Buradan bilgisayar seçip tamama basıyoruz. Herkese vardır. Ondan sonra bu bilgisayar özellikleri tıkladığımızda buradan özelliklerimiz çıkıyor gördüğünüz gibi. Mesela benim 12 GB RAM var, 64 bit mimarim var. Bunun gibi özellikleri görebiliyorum. İşlemcim Intel Core 7. Bir de arkadaşlar bunun daha da gelişmiş özellikleri var. Bunları görebilmek için Windows artı R tuşlarına basıp çalıştır açacak. Buraya burada yazan şekilde Dxdiag yazıp tam tıklıyoruz. Buradan bilgisayarımızın daha detaylı özelliklerini görebiliyoruz. Mesela DirectX sürümü, ekran kartı, BIOS sürümü gibi özellikleri görebiliyorum. Burada ekran kartımı görebiliyorum. Bunun gibi daha detaylısı da var. Bir de bunun daha da gelişmişi var. Mesela buradan görev yöneticisine giriyoruz. Görev çubuğuna sağ tıklayıp burada performansa giriyoruz. Burada CPU var mesela. Benim CPU'm 2.90 GHz'den çalışıyormuş. CPU ne demektir? İşlemci demektir. Ondan sonra mesela benim sanallaştırma özelliğim etkin. Bunu bir özellikle görebiliyoruz. Mesela benim burada C sürücüm ya Windows'un kurulu olduğu sürücü var. Mesela benim SSD bu kadar hızlı çalışıyor. Bunun gibi özellikleri görebiliyoruz. Burada benim harici diskim var. Yani bunun gibi özellikleri görebiliyoruz. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.